Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyenler, özellikle Suriye olaylarından sonra en çok konuşulan, tartışılan ve bilinmek istenen konulardan bir tanesi İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alametleridir. Bu konu her platformda konuşulan bir konu haline geldi. Sosyal medya ağlarında farklı inançlar tarafından, çeşitli akımlar tarafından İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla alakalı sohbetler oluyor, yazılar yazılıyor. Biz de bu konuda bir takım açıklamalarda bulunmayı gerekli gördük. Dolayısıyla birkaç program İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alametleriyle ilgili inşallah konuşacağız. Zuhur alametlerini bilmemiz neden gereklidir? Bilmesek bize bir zararı var mı? Veya bilsek bize bir faydası var mı? Elbette ki zuhur alametlerini bilmek herkesin görevidir. Zuhur alametleri mutlaka bilinmesi gereken konulardan bir tanesidir. Ee, alamet dediğimiz şey de insan mesela bir şehirden başka bir şehre giderken nasıl levhalara, e, trafik göstergelerine ihtiyaç duyuyorsa alametler de bunlardır. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önce nice nice sahte Mehdiler çıkacak ve çıkmıştır da. Nice nice alametler söylenecek ve söyleniyor da. Fakat e, bunların hangisi doğrudur? Gerçek Mehdi kimdir? Ne gibi özelliklere sahiptir? Gerçek zuhur alametleri nelerdir? Hangi olaylardan sonra on ikinci imamımız İmam Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek? Bu olaylar nelerdir? Bunu mutlaka bilmemiz gerekir. Bilmediğimiz takdirde yolu şaşırma ve kaybetme ihtimalimiz var. Ee, yanlış ifadelerde bulunma ihtimalimiz var. Trafik levhalarına eğer dikkat etmezsek yolumuzu şaşırabiliriz. Bu levhalarda e, arz ettiğim gibi gerçekten bizi hedefe götüren levhalar olmalıdır. Dolayısıyla bugün bir kimse ben Mehdi'yim diye piyasaya çıktığı zaman e, biz İmam Mehdi'nin gerçek özelliklerini bildiğimizden dolayı Kimin sahte olduğunu da çabuk fark ediyoruz. Ee, örneğin Irak'ta e, Basra şehrinden Ahmet el-Hasan gibileri çıkmışlar. Ee, tabii bunlar ilk önce hemen ben Mehdi'yim demezler. İlk başta ben İmam Mehdi ile irtibatlıyım diyor. Ondan sonra ben İmam Mehdi'nin oğluyum diyor. Bakıyor ki insanlar inanıyorlar, etrafında toplanıyorlar. Ee, bu sefer diyor ki ben İmam Mehdi'den sonra gelecek olan on iki imamın birincisiyim. Yani aslında on üçüncü e, imam e, olmaktayım diye böyle iddialarda bulunuyor. Eğer biz e, Yemani denilen şahısın Basra'dan değil Yemen'den çıkacağını bilsek, bu beş tane büyük alametten bir tanesidir. Yemen'den bir seyyidin kıyam etmesi. E, Basra'dan değil, e, Ahmet el-Hasan'ın bahsettiği gibi ben Yemaniyim iddiasında bulunmuştur. Yemen'den çıkması gerekir. Eğer biz bunu bilsek, hadislerin bu konuda ne dediğini bilsek, zuhur alametlerini, e, Sufyani'nin kim olduğunu, neler yapacağını, Yemani'nin kim olduğunu, Horasani'nin kim olduğunu, gökten gelecek olan sesin ne olduğunu, e, Beyda çölünde ordunun gömülmesini, bunların nefsi zekiyeyi, bunları eğer biz tane tane bilsek, haberdar olsak, elbette ki sahtekarların da sözlerine kesinlikle inanmayız. Fakat burada İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu bekleyenleri aynı zamanda uyarmak gerekir ki, e, zuhuru beklerken acele etmemek lazım. Yani her gördüğümüz şahısı e, işte bu rivayetlerde geçen adamdır deyip de hemen tatbik etmemek lazım. Bu büyük bir sıkıntı yaratır. Allah korusun insanların İmam Mehdi Aleyhisselam'a olan inancını sarsar. Ee, bazıları mesela der ki Horasani şu seyittir. Nereden biliyorsun bu seyit olduğunu? Belki o değildir. Belki zuhur bin yıl sonra gerçekleşecektir. Belki çok yakındır. Bilemeyiz. Bunları bilen sadece Allahu Teala'dır. O yüzden e, şahısları tatbik etmek, illa da bu adamdır demek kesinlikle yanlış bir meseledir.
Bu konuda da zuhur alametlerini okuyan e, ve araştıran kardeşlerimiz kesinlikle dikkat etmelidirler. Genel olarak e, zuhur ne zaman gerçekleşecek? Yeryüzünde insanoğlu adaleti gerçekten aradığı zaman gerçekleşecek. Yani artık biz adalet istiyoruz dediğinde gerçekleşecek. Şahısın bir tanesi beşinci imamımız İmam Muhammed Bakır aleyhisselama geldi ve dedi ki, ey Resulullah'ın evladı, zuhur ne zaman gerçekleşecek? İmam Muhammed Bakır aleyhisselam ise ona bir kıssayla cevap verdi. Buyurdu ki, zamanın birinde bir alim vardı. Bu alim çok bilgili bir insandı ve bunun bir de oğlu vardı. O alim her ne kadar oğluna evladım gel sana da ilim öğreteyim dese de oğlu ilime pek de meyilli değilmiş ve babasına kesinlikle bu konuda yanaşmıyormuş. Fakat ilginçtir ki bu alimin bir de komşusu varmış. Bu komşusu da ilim meraklısı birisiymiş. Gelir sürekli her gün bu alimden ders alırmış, bilmediklerini sorar, öğrenirmiş. Derken gel zaman git zaman bu alim vefat edip dünyadan gidiyor ve e, o bölgenin padişahı da bir rüya görüyor. Ona göre çok enteresan ve ilginç bir rüyadır. Hemen vezirine diyor ki, vezir, o meşhur bir alim vardı ya, hemen git benim bu rüyamın tabiri, tabirini ona sor. Bakalım ne cevap verecek, benim rüyam neyi ifade ediyor. Vezir hemen birilerini gönderiyor fakat diyorlar ki maalesef bu alim dünyadan gitmiş. Diyorlar ki peki bunun oğlu falan yok mu? Bunun ilminin varisi yok mu? Diyorlar ki evet, bir oğlu var. O zaman gidin oğluna sorun. Oğlunu alın gelin saraya, ona soralım bakalım ne diyecek, nasıl tabir edecek. Askerler, memurlar geliyorlar ve bu alimin oğluna durumu izah ediyorlar. E, alimin oğlu hiçbir şey bilmediğinden dolayı hemen babasından ders almış olan komşusunun kapısına geliyor. Diyor ki komşu, böyle bir durum var. Padişahın rüyasının yorumunu ben nasıl yapsam iyidir? Komşusu da diyor ki bir şartla ben bu rüyanın tabirini söylerim. Padişah eğer sana bir hediye verirse yarısını bana vereceksin.
O da hay hay diyor, neden olmasın? Yeter ki sen beni bu sıkıntıdan kurtar. Komşusu diyor ki padişaha git ve o sana rüyasını anlattıktan sonra de ki padişahım, zaman kurt zamanıdır. Alimin oğlu diyor ki hepsi bu kadar mı? Evet, hepsi bu kadar. Tamam diyor, teşekkür ediyor. Hediye verilirse mutlaka yarısını sana getireceğim deyip oradan ayrılıyor. Padişahın sarayına geliyor ve padişahın rüyasını dinledikten sonra aynı cümleyi tekrarlıyor. Padişahım, zaman kurt zamanıdır. Padişah bu cevabı alır almaz, vezir, işte benim rüyamın tabiri gerçekten de bu. Helal olsun bu alimin oğlu babasından ilmi gerçekten almış. Çabuk buna bir kese altın verin. Tabi e, bu kıssayı anlatırken bazı kelimeler düşebilir, fazlalaşabilir. E, neticede İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın anlattığı bir kıssadır. E, hadistir, bunu azaltıp çoğaltmak doğru değil. Fakat ben aklımda kaldığı kadarını anlatıyorum. Onu da söyleyeyim, boynumda bir vebalda kalmasın. Bu adama bir kese altını veriyorlar. Şimdi alimin oğlu bir kese altını aldıktan sonra yolda giderken düşünüyor. Ben bu bir kese altının yarısını şimdi komşuya mı vereceğim? Bir daha benim komşuya işim düşer mi? Düşmez. Padişah bir daha rüya görür mü? Görmez. En iyisi ben vermeyeyim diyor ve bir kese altının hepsini kendisine kullanıyor. Ama ne ilginçtir ki kısa bir aradan sonra padişah tekrar bir rüya görüyor ve vezirine diyor ki vezir git o alimin evladını yine çağır gelsin benim rüyamı tabir etsin. Askerler hemen geliyorlar, kapıyı çalıyorlar. Padişah yine rüya gördü, hemen gelmen lazım. Şimdi bu genç de komşusuna mahcup durumda. Bir kese altının yarısını getirip vermedi. Başı aşağıda geldi, komşusunun kapısını çaldı. Dedi ki komşu ben ettim sen etme. Bu sefer sana söz veriyorum, eğer bir hediye verirlerse mutlaka sana getireceğim hakkını. Komşusu diyor ki bu sefer padişah rüyasını anlattığında ona de ki padişahım zaman koç zamanıdır.
Alimin evladı seviniyor, teşekkür ediyor ve oradan ayrılıp saraya geliyor. Padişahı dinliyor, hemen arkasından cevabı veriyor. Padişahım, zaman koç zamanıdır. Yine padişah çok mutlu oluyor. Evet diyor, bu benim rüyamın gerçekten tabiridir. Vezir buna bir kese altın ver. Yine bir kese altını alıyor bu genç. Yolda şeytan gene vesvese vermeye başlıyor. Bu bir kese altının yarısı verilir mi? Padişah bir daha rüya görür mü? Sanmıyorum, görmez. Benim bir daha komşuya işim düşer mi? Düşmez. Yine altınları vermekten vazgeçiyor ve evine gidiyor. Komşunun hakkını vermiyor. Bu sefer üçüncü kez padişah yine rüya görüp askerleri gönderdiğinde genç komşunun kapısını çalıyor ve artık yeminlerle onu inandırmaya çalışıyor. Vallahi billahi bundan sonra senin hakkını vereceğim. Gerçekten ben çok mahcup oldum, utandım sana karşı. Komşusu diyor ki evladım git padişaha de ki padişahım zaman terazi zamanıdır. Tamam diyor ve yine e, mutlaka senin hediyeni getireceğim, bu sefer merak etme deyip oradan ayrılıyor. Padişahı gelip dinlediğinde peşinden cevabı hemen veriyor. Padişahım, zaman terazi zamanıdır. Padişahın yine bu cevap çok hoşuna gidiyor ve bir kese altın verilmesini emrediyor. Bu genç bir kese altını alır almaz hiç düşünmeden direkt komşusunun evine geliyor. Kapıyı çalıyor ve bir kese altını olduğu gibi komşusuna vermek istiyor. Komşusu diyor ki benim bu altınlara ihtiyacım yok. Ben bu altınlardan çok daha kıymetli şeyler öğrendim senin babandan. Babanın benim üzerimde çok hakkı var. Ben sadece gerçekten zamanın kurt zamanı, koç zamanı ve terazi yani adalet zamanı olduğunu sana da göstermek istedim. İşte zaman terazi zamanıdır ve sen adaletli davranıp benim hakkımı bana getirdin. Ama ben bunların hepsini sana hediye ediyorum, hepsi senin olsun. Değerli izleyenler, beşinci imamımız İmam Muhammed Bakır aleyhisselam bu kıssayı anlattıktan sonra Soruyu soran şahısa, hani demişti ya, ey peygamber evladı zuhur ne zaman olacak diye. Bu soruyu soran şahısa buyurdu ki zaman kurt zamanıdır. Yani değerli izleyenler, zaman terazi zamanı olması gerekir ki İmam Mehdi aleyhisselam da zuhur etsin. Yani istenmesi gerekir. İstenmediği bir yere nasıl gidebilir? İstenmediği bir yerde adaleti nasıl sağlayabilir? İmam Mehdi aleyhisselamı, yani adaleti insanlık olarak istememiz gerekir. O yüzdendir ki e, zuhur alametlerinden bir tanesi de budur ki, daha doğrusu alamet de demeyelim, zuhurun gerçekleşeceği dönemdeki e, dünya şartlarından bahsedildiğinde buyuruluyor ki, e, öyle bir zamanda zuhur edecek ki dünyanın her yerini zulüm sarmış olacak. İnsanlar artık bıkmıştır, adalet peşindedir. Herkes adaleti aramaktadır. Zulmün girmediği bir ev kalmamıştır. O yüzden bizler her e, ibadete durduğumuzda mutlaka Allah'ın huzurunda İmam Mehdi'nin gelişi için dua etmeliyiz. Allah onun zuhurunu görmeyi hepimize nasip etsin. Değerli izleyenler, İmam Mehdi aleyhisselamın zuhur alametleri rivayetlerde ikiye ayrılmıştır. Bir e, küçük alametler veyahut da diğer bir ismiyle kesin olmayan alametler, bir de büyük alametler ya da diğer adıyla kesin olan alametler. Küçük olan alametler yüzlercedir. Yani bini aşkın küçük alamet vardır İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur alameti olarak. Fakat büyük alametler beş tanedir. Bugün bu programda küçük alametlerden bazılarını size saymak istiyorum. İnşallah bir sonraki programımızda da büyük alametlere değiniriz. Büyük alametlerde de zaten Suriye olaylarına da işaret edilmiştir. Yemen, Horasan ve bölgemizle alakalı değerlendirmeleri inşallah o zaman yaparız. İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam bir rivayetinde küçük alametleri saymıştır. Ben rivayet uzun olduğu için bazılarını inşallah size arz edeyim. Küçük alametlerden. Bunların da yani ben baktığım kadarıyla hepsi gerçekleşmiş.
Hak ve hak taraftarları yok edilmeye çalışılacak. Zulüm her yeri saracak. Heva ve heves üzere bid'atler çıkacak. Allah'ın dini içi boşalmış bir kaba dönüşecek. Batıl ehli hak ehlinin önüne geçecek. Kötü işler açıkça işlenecek ve kötü, kötüler sorgulanmayacak. Erkekler erkeklere, kadınlar da kadınlara yönelecek. Müminin sözüne kulak verilmeyecek. Yalancının yalanını kimse reddetmeyecek. Çocuklar büyüklere saygı göstermeyecek. Akrabalık bağları kopacak. Kötülük yapanı övecekler. İnsanlar mallarını günah yolda harcayacaklar ve kimse buna engel olmayacak. Yalan yere övgüler çoğalacak. Komşu komşuya eziyet ederek edecek ve kimse de buna engel olmayacak. Müminin düştüğü zorluktan ötürü kafir mutlu olacak. İçkiyi açıkça içecekler ve içki içmek için bir araya gelecekler. Allah'tan ise korkmayacaklar. İyilikten bahseden kimse aşağılanacak. Kur'an ehli zelil olacak. İyilik yolu kapalı ve kötülük yolu açık olacak. Mescidül Haram'ın kapanma emri verilecek. Dilde söylenenler amele dökülmeyecek. Bid'at ve zina açıkça işlenecek. İnsanlar yalan şahitliğe itimat edecek. Helal, haram ve haram da helal sayılacak. Din insanların keyfine göre açıklanacak. Kimse günah işlemek, günah işlemek için gece karanlığını beklemeyecek. Mümin nehyez münker yapamayacak. Yani herhangi birini kötülükten sakındıramayacak kalbi dışında. Kalben insan e, buna razı olmaz ama diliyle uyaramayacak. Hakimler rüşvet alacaklar. Makamlar açık artırmaya göre verilecek, liyakata göre değil. Zan üzere adam öldürülecek. Allah adına yeminler çoğalacak. Açıkça kumar oynanacak. Açıkça alkollü içecekler alınıp satılacak. Biz Ehl-i Beyt'e en düşman olanlar, hükümdarlara en yakın olanlar olacak. Bizi seveni yalancı ilan edecek ve şahitliğini kabul etmeyecekler. İnsanlar yalan söylemekte yarışacaklar. Hak sözü dinlemek ağır gelecek, batıl ise kolay gelecek. Komşu dil korkusundan komşusuna saygı gösterecek. Allah hükümleri geçersiz olacak ve heva ve hevese uyulacak.
Camiler altınlarla süslenecek. Gıybet insanların güzel sohbeti olacak. Hac ve cihat Allah için yapılmayacak. Geçim haram yoldan sağlanacak. Kan dökmek çok kolay olacak. Namaz hafife alınacak. Çok servet biriktirecekler ama hiç zekat vermeyecekler. Kalpler katı, gözler kuru olacak. Helal peşinde olan kınanacak, haram peşinde olan ise övülecek. Mekke ve Medine'de Allah'ın razı olmadığı işler yapılacak ve kimse buna engel olmayacak. Müzik aletleri Mekke ve Medine'de aşikar olacak. Ölüyle alay edilecek ve kimse ona üzülmeyecek. Her yıl bid'atler ve kötülükler daha da artacak. Zenginlerin sözüne bakılacak. Fakire gülecekleri miktarda yardım yapacaklar. Evlatlar ana babalarına hiç saygı göstermeyecekler. Çocuğa göre en kötü kimseler ana babası olacak. Evlat ana babasının ölümüne sevinecek. Zenginler halkın ihtiyaç duydukları şeyleri stoklayacaklar. Ehli beytin hakkı olan humusla kumar oynayıp şarap içecekler. Hastanın şifası için içki önerecekler. Münafıkların sesi yükselecek ve müminlerin sesi düşecektir. Namazın ilk vakitlerini hafife alacaklar. İnsanların amacı mideleri ve şehvetleri olacak. Değerli izleyenler, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam bu uzun hadisinde yüz küsür alameti saydıktan sonra kendisini dinleyen şahısa buyuruyor ki, böyle bir durumda kendini koru ve Allah'tan seni günah tehlikelerinden kurtarmasını dile. Bu da altıncı imamımız İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın bize öğütü ve nasihatıdır. Allah hepimize İmam Mehdi aleyhisselamı gerçekten anlamayı, onu idrak etmeyi ve onun zuhurunu görmeyi nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.